Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hediye açılışı yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bugün biz tam pijamalarımızla video çekiyoruz. Çok pardon arkadaşlar. Daha yeni uyandık. Hemen sipariş gelecek dediler. Biz de hemen böyle buraya toplandık. Kerim tutturdu ben giyineceğim diye giyindi. Evet arkadaşlar işte. Hediyelerimiz geldi. Şimdi bazıları paketlenmemiş arkadaşlar. Onlara dayanamadık. Açtık. Şaka yaptım. Açmadık arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım. Birincisi bu. Açık olanları en son yapmak istiyorum. Veya açık olanları şimdi yapayım. Çünkü videonun sonuna kadar bazı kıyafetler varmış diye gördüm orada. Bu kıyafetleri giyeceğiz ama sadece o kıyafetleri. Ay, tavşan kostümü var. Bu tam benlik. Zaten kız kostümüymüş. Bu da burada dursun artık. Bunu sonra en son. Ay, tam Kerimlik. Ay evet, benlik. Çok zor. Çok güzel. Bakayım sıradakini ben açacağım. Aa, neyse biraz ıslanmış bu ama. Neyse. Kızım onu bir bana verir misin? Yok. Veya bana ver, bana ver. Bak. Çok güzel değil mi? Bir kokya. Aa, ne oldu ya? Bu şaka oyuncağı. Bak. Buradan ıslak değil bu yani, anladın mı? Şaka oyuncağı. Bundan bir tane daha vardı kızlar. <laughs> Ben işte bu yüzden bunu çıkartmak istemedim. Ayşene, Ayşene, Ayşene. Bunun bedelini ödeyeceksin. Artık arkadaşlarımıza yaparız bu kışkırtmayı. Evet. Bunu nereye koyacağız anne? Bu çok güzel bir oyuncak. Oraya koyun kızım. Tamam.
Evet, sırada ne varmış ben açacağım. Ya ben hiç açmadım. Tamam, sen aç. Çok güzel bir mum. Bunu ben koyacağım istediğim yere. Hala yine süslerimiz duruyor ya. Bu ne, biz açmıştık bu ya. Ay şimdi şu kedilerimizin kulübesini biraz daha buraya koyup buraya koyabiliriz. Ay yemin üstüne açtım. Kedilerimiz yuvasına girsin mi ya? Hadi. Evet, yenisini kim açıyor? Ben hiç açmadım. Ay açıldı. Ay bu çok güzel, bu mojmoj. Ay ben bu mojmojumla oynayacağım. Hediye falan açmayacağım. Açarsın ama mojmojunla da oynarsın. Tamam. Bu da benim olsun. Bu mojmoju ben çok istiyordum. Bu benim, o senin olsun. Tamam. Şimdi sıra bende. Bu da benim mojmojum. Çocuklar, bunlar oynayınca bunu buraya koyuyorsunuz. Onu buraya koyuyorsun. Bunu da buraya koyuyorsun. Şunu buraya. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Bu da ortada dursun. Ben numara yaptım arkadaşlar. Evet, sıradaki hediyemiz bu. Bunun ne olduğunu ben tahmin edebiliyorum. Çıkmadıysa kesin şeydir. Evet, bu. Kerim hadi. Oy çok güzel. Ay. Ay gerçekten de çok yakıştı arkadaşlar. Bunda bu. Ay ya bunu ya bunu, ne güzel. Bu bence Kerim'in tarzına pek uymadı. İsterse bunu takıyor, isterse bunu, çok güzel.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay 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 bay. Şunu iyice koyayım artık.